Anne gözüm yanıyor ya.
Lan bu sensör niye çalışmıyor lan?
Abi ne sensör ne ben söyleyeyim.
Amına.
Senden ayrılıyorum. Neden? Çünkü hayatımda tanıdığım en kaba insansın.
Ağzına sıçayım senin, ağzına sıçayım senin.
Abla ya takıldığım bir soru var, anlatsana.
Tamam gel. Anladın mı?
Hayır.
Tek dostumsun lan. Hiç kopmayalım kardeşim.
Benim o.
Cem pense getir oğlum.
Lan babam bana söyledi lan, babam bana söyledi.
Al baba. Al sen ver tamam.
Bu tarz benim diye bir yarışma çıkmış. Hı. Diyorum ki gideyim oradaki herkesi yakayım. Niye? Sonra da benim tarzım bu değil. Birinci olurum.
Aa ben çok pis içerim. Bir keresinde 7 tekila artı vodka, bir de üstüne mojito. Kanka saçımı tut.
İlla keseceğim.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Oğlum ben hayatımda bir filme bu kadar güldüğümü Abi ben de ondan bahsediyordum arkadaşlar.
Doktor bey annemin durumu nasıl?
Filmi ters çekmişiz, tamam mı?
Aşkım. Canım. Seni yerim.
Ben de.
Ellerin nerede?
Göğsümde.
Üstünde ne var?
Tayfun var.
Hedef alıp vursan da.
Ne güzel yapmış ya. Ben de bir deneyeyim.
Sen gittin oldun batak.
Ağzına sıçayım senin kaltak.
Yapamadım ya.
Agam bu USB 16 GB bütün müzikleri çalıyor.
Televizyonda da çalışıyor mu?
Tabii bu abi, götüne sok içinde Mozart çalsın, hiç problem yok.
My name is Oliver Queen.
Abi şirket battı, yok parası be. Yok para. Ne oldu gene buna ya?
Bana bırak, çok yanları.
Lan! Lan nasıl oldu? Lan nasıl oldu?
Hazır mıyız? Çekiyorum. 1, 2, 3.
Çekti mi?
Bülent abi.
Bize çay koy. Aşkım arkadaşların yanında idare et.
Ya sen ne iş yapıyordun?
Ya ben holding sahibiyim.
Hocam dişim ağrıyor, ne yapayım? Ben ne anlarım dişten ya? Diş mimar değil misin sen?
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Ben şehri kurtarmaya gidiyorum.
Giderken çöpü de al.
My name is Oliver Queen.
Yaptırdığın işe bak ya.
Action başlıyor.
Ananı sikim lan. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun sen 1,5 saattir içeride be? Asgarisini sıç bari. Bir kere tepsini sıçacaksın diye bir şey yok. Taksit taksit sıçarsın.
Ya kızım ağlayıp durma, ben sana çözeyim bu işi. Sen hangi burçsun? Tam hangi burç? Olmaz o iş. Bayağı çözdün ya.
Ya bir şarkı vardı. Böyle ıttır ıttır gidiyordu. Hatırlamıyorum adını ya. Sen bilirsin. Nasıl bilmezsin ya? Of.
X artı 6.
Hocam o 8 olacak. Hayır Zeynep 6.
Oğlum önüne bak.
Hocam vallahi bakmıyorum ya.
Çok yaşa. Çok yaşa. Oo, maşallah. Amcık öleceksen öl. Heyecan yaptırıyorsun bana burada.
Öyle hatun, gözleri ok ok, alev alev.
Bırak Allah aşkına hocam. Karı güzel mi?
Sen ne diyorsun ya?
Suzan abla sigarayı bırakmışsın.
Evet, tütüne başladım.
Buyur.
Wi-Fi şifresi ne?
Bizde wifi yok ki.
Sebebi ziyaretim. Baba sus. Kalk. Kalk gidiyoruz.
Kimsin sen ya? Ya bir dakika dur. Sen gelsene şöyle. Gel gel, ben sana kim olduğumu açıklayayım gel.
Yok usta be, bizim hatunun morali çok bozuk. Teyzesi ölmüş. Ondan değil be, cenaze evine ne giyeceğim diye düşünüyor amına
Sütten ağzı yanan sütün soğumasını bekler yani. Hani olay büyütüp de yoğurda kadar taşımanın bir anlamı yok.
Hastane nerede? İleride ışıklardan sola dön. Trafik ışığı mı? Yok güneş ışığı, sabaha kadar dümdüz git.
Abi istiyorsan al bak. Aç değilim ya. E ver bir tane hadi ya. Sonra ben gelmeyeceğim dedim. En baştan beri söylüyorum. Bir soda versene.
Başkan acil durum. Meteor şehrimize doğru yaklaşıyor.
Ne? Tam da sergimizin olduğu hafta.
Senin sergini sikerim ha.
Ne güzel Emrah'ın ilişkisi kumarı yok be. <laughs> Hiç anlamıyor ki. Altıncı ayak ne olur? Yedi tek geç ya. Tamam.
Bu adamı daha önce gördün mü?
Gördüm, çok iyi adam. Tabii lan, çok tatlı. Baksana resmini taşıyorum. Biz geçen çay içiyoruz şeyde, ilerideki kafede.
Ne ev ne araba ne de manita. Çekiçle çatışalım mı Şirin Baba? Nasıl beste?
En son kim sıçtı abi? Hanginiz sıçtınız? Ya kahve falı gibi bırakmışsınız orayı. Kuş çıkmış, kalp çıkmış. Falcı mı bekliyorsunuz ya?
Pardon, bunun 43'ü var mı acaba?
42'si var beyefendi.
Olur getir.
Beyefendi ayakkabıyı kalıba verelim, kesmeyin.
Ayşenur yalan konuşma. Sen bir kere benim tavuğuma kuş demedin mi kuliste? <laughs> İnanmıyorum.
Oğlum nerede bardakların yeri ya? Aa hürmet oldum lan. Görüyor musun?
Ne yapıyorsun ki şu an ortada ya?
Bu elbise sana hiç yakışmamış. At sikine konmuş kelebek gibi. Evet.
Abi ünlü olmak nasıl bir duygu? Abartmayın, ben de sizin gibi sıradan bir insanım. Biz sıradan mıyız lan it?
Sen de çiğner misin sakız bak? Çok güzel.
Yo.
Ama karpuz
Ağzım mı kokuyor lan acaba? Niye sakız teklif etti bu şimdi?
Ece'nin iyileşmesi için sizinle tatile çıkması gerekiyormuş.
Evet.
Ne alaka?
İnanmıyor musun?
İnanıyorum. Bana yalan söylemez çünkü.
Ben askerliği komando olarak yaptım.
Harbi mi lan, ben de Hakkari'de komandoydum. Sen de tuvalet temizledin. Evet, bizimki çok pis.
Rüzgar hadi oğlum, kardeşlerim denize girin bakayım. Poyraz açılma. Lodos öyle yapma oğlum. Karayel keşişleme doğru. Çok mutsuzum ya.
Bir baksan etrafına, belki de mutluluk yanı başında.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Elif.
Gel lan buraya.
Normal arkadaş. Ayşe kalk hadi. Samimi arkadaş.
Ayşe kalk hadi kalk kalk. Uyan kız.
Koydu çocuğu. Kupon tuttu hatun, nerede kupon?
Ben onu çöpe attım ya.
Çöp nerede?
Kapıcı götürdü.
Hangisi almaya karar verdiniz?
Yok ya, inceliyordum öyle.
Her gün aynısını yapıyorsun. Bütün gazeteleri inceleyip gidiyorsun.
Bu sefer dik gelecek bak.
Gelmeyecek.
Hadi bir tane kare.
Kazanamayacağım.
Abi sen nasıl oyunsun? Maytap mı geçiyorsun, ben de kanser ol.
Bir tane sigara alacaktım. Şey çıkıstım
Chesterfield mi?
Evet!
Kanka başım belada, çabuk gel.
Tamam geliyorum.
Kanka ben geliyorum da sen neredesin? İstemiyorum kimseyi.
Çekilmez bir adam oldum yine. Uykusuz, aksi.
Kim şiir okuyor ya?
Abi sen kilo mu verdin?
Ha belki biraz ver.
Yok lan sen değil. Abi diyet falan mı yaptın sen?
Yok lan ne diyeti?
Bir dakika aşkım. Böyle öpüşmeyi nereden öğrendin sen? Hayır çok profesyonelsin yani, böyle bir cilveler falan.
E basıyorum basıyorum netlemiyor bu.
Abi bu benim vine'ım ya.
Ha?
İstersen duş da alabilirsin. Banyo müsait.
Yo gerek yok.
Resmen pislik muamelesi yapıyorlar lan. Kokmuyorum da.
Oh.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Motherfucker.
Bitch.
Motherfucker.
Bitch.
Bitch.
Evet, dudaklarım orijinal. Evet, kapatamıyorum ama orijinal.
Kız adamdan bıkmış artık. Annesine demiş ki gel beni buradan al yoksa gider orospu olurum. Daha yeni evlendi.
Doğa, önce ben sana vuracağım sonra sen bana vuracaksın, kabul mü?
Okey. Ulan!
Cause I give you all.
Aslında.
Ay beni 10 kişiyle aldatmış. Ama olsun. Kadınım ben. Güçlü olmam, dik durmam lazım.
Pardon, Çükümiye köye nasıl gideriz?
Ya burada E5'ten Edirne yoluna sapacaksın da çok.
Oğlum bak Allah birdir. Söyle bakayım kaçmış Allah?
3. Allah 3.
Bu çocuk beni delirtecek.
Sorry, how can I go to Sultanahmet?
I go, you go, fuck me.
Yatarken koltuk altıma, bacaklarımın arasına falan yastık sıkıştırmaya bayılıyorum. Niye yapıyorum bilmiyorum. Böyle, bir de böyle.
Çok zevkli bir şey.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi?
He sikeceğim, ne olacak?
Bayıldım. 1300 lira. Ay satış kodudur o be. Fiyatı ama iğrençmiş ya.
Kızlar arabayı garajdan çıkardım, geliyorum.
Yine mi sarhoş geldin lan sen eve?
Bak şimdi kaç tane barfix çekeceğim.
Yapma, bütün binanın temeli
buna bağlı.
Bu el ne kar ya?
Manyak mısın?
Sakinim diye vuracak mısın yoksa kar ya?
Vur vur.
Sana da o yakışır zaten kar ya.
Çok alkollüsün, direksiyonu bana ver.
Oğlum aramızda yabancı yok, anlatsana şunu artık ya.
Do you want a cup of tea? I just put milk in it.
Yabancı mı çağırdın?
Some biscuits too.
Puh sana!
Başkan bir tokat at da karı kız kısmetimiz açsın.
Eyvallah kardeşim.
Ay Sefa!
Yaktın beni baş.
Erkekler ne istiyorlar bir ilişkide anlamıyorum ki yani. Arıyorsun niye arıyorsun? Aramıyorsun niye aramıyorsun? Ne yapayım?
Wi-Fi şifresi.
Bağlanmayacaksın Wi-Fi'ye. Onsuz yaşayamam demeyeceksin, yaşarsın çünkü.
Modem mi bozuk?
Evet.
Diş hassasiyetleri çürüklere yol açabilir. Zipana ile yıkanan taraf ve yıkan... Ay ananı sikeyim, ne alakası?
Ya bundan daha komik bir şey olabilir mi ya?
Mevzu var, atla gel dedik. Nerede kaldın abi?
Atla gel dedin, at bulamadım, eşekle geliyorum. Bununla da yol bitmiyor.
Bir ısırık alabilir miyim? Ay tatlım afiyet olsun.
Kökünü çürüttü dana.
Beygir gibi yatacağına kalk da anana yardım et. Evi süpürüyorum. Sen de arkamdan yerleri sil. Şunun kızı camları bile silmiş. Evlat büyüt de hayır gör.
Mami.
Salamı çağırın. Hiç sarhoş olmam.
Vay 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 vay, sen ne kadar güzel. Pardon, size yürüyebilir miyim?
Ay kanka ne yapıyorsun?
O nasıl kız ya öyle? Zap zayıf, safinaz gibi. Kaba sakal bile sümüğünü atmaz.
Oğlum dün kızla bir efsaneydi yani.
Senin sevgilin yok mu?
Var, ne olacak?
Aferin, piç oldum.
Dede bayramın kutlu olsun. Bayramın de... Neyse tamam dede, siktir et, sonra konuşuruz.
Kardeşim bak bu olaydan sonra görüşmeyelim, tamam mı?
Görüşmeyelim aslan. Bittiyse alayım abi.
Al abi.
Geçen gün dinlediğim müziği açayım sana, bekle.
Mehmet amca, dün Fatma'yı bir çocukla gördüm. Ne yapıyordular? Seksek oynuyordular Mehmet amca ama bizim Fatma daha çoğunlukla zıplıyordu ya.
Ne haber? Çorabını bizde unutmuşsun. Hayal üşür diye düşündüm. Çok özledim.
Abi yapma. İçli köfteyi Antep'te yiyeceksin. İskender'i Bursa'da yiyeceksin. Künefe Antakya.
Dayağı da burada yiyeceğim.
Halilovic kendini o noktada unutturuyor.
Kimdi bu çocuk ya? Sevtap'ın oğlu bu ya.
Ha, yaşa be.
Dönem dönem baş ağrılarınız olacak. İğne tedavisiyle geçmesini ister misiniz?
İsterim.
Ben de çok şey istiyorum ama olmuyor.
Senin ben hemen.
Halil, Halil, Halil. Halil iyi misin?
Pardon abi, dalmışım ya.
Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi.
Kardeşim müsait misin?
Müsaitim, yolla.
Kaderimiz böyle yazılmış be aşkım. Kader kim ya? Niye kaderim diyorsun? Sana mı yazıyor? Amına. Ya konserlere beraber mi çıksak?
Sebep?
Sen Ferhat, ben de Şirin. Hani Ferhat'la Şirin. Ulan beni mi Şirin bulmadı acaba?
8 daha 3 oradan 6 8. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be! Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Stratejik olarak kolektif futbol.
Free kick yani beleş vuruş diyor.
Anasını vursaydı topa. Anasını vursaydı.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Demek 3. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs>